bir Nisan iki bin yirmi bir tarihinde biz mal pazarındayız. Şu anda gördüğünüz Halep teke, buna iki bin lira diyorlar fiyat olarak ama gösterişli bir teke. Şamiye'ye benzer özellikleri var. Kulaklar uzun kulak, kara burun, biraz çıkıntısı, burun çıkıntısı Şamiye benziyor ama Halep deniyor. Tabii kırma olabilir. Selamünaleyküm. Bu kimin? Bu ırkı ne bunun? Hayır hayır, şu keçinin. Sahnen. Ne diyorsun fiyat olarak buna? bin sekiz yüz. Kaç oğlak, kaç oğlağı var? Anladım. Bu koyunlar ne ırkı? Koca kulak koyunları. Merinos kırması gibi. E, hayırlı pazarlar. Bu da e, Halep mi bu? Bunun oğlağı yok mu? Kısır.
İyi ben sana ben sana konum attırayım olmazsa şimdi ben eve doğru gidiyorum.
Oldu. Burada da koyunlar kırkılmış. Şeref. Kolay gelsin. Bunların cinsleri ne böyle?
Mernos Pırıt karışık.
Mernos, pırıt. Şu da neydi o? Suflok mu? Suflok var. Pırıt var. Mernos var. Koç.
Koç arı Mernos.
Ne diyor o koça? üç bin lira. Arı gördüğünüz arı. Anlat bakalım, senin mi bunlar?
Bizim dayı.
E, hayırlı olsun, bereketli olsun.
Sağ ol, sağ ol. Bunu neye çekiyorsun dayı?
Hadi. YouTube'da yayınlayacağım.
Yani İsmi ne?
Çelpez T V.
Çelpez T V.
Çelpez.
Çelpez. Bizim yüzümüzü de göster yüzümüzü.
Bu koyunlar. Gösterelim. Buyurun anladım bakalım.
Şu koyunu çek, şu koyunu.
Senin mi o koyun?
O koyun da benim.
Gel o zaman şuraya gel. Bunlar ne cins bu koyunlar? Kınalı koyunlar. Kınalı kuzular, sarıbaş koyunlar sayın izleyiciler. İçeri gir anlat. Böyle olmaz ki.
Böyle anlatak ya, alıcı mı var?
Alıcı yok mu?
Alıcı yok.
Niye?
Yağmurdan dolayı kimse gelmedi.
Bugün yağmurlu olduğu için hava kimse gelmedi. Ne kadar arasında bunlar takriben?
iki bin ile üç bin arası.
iki bin ile üç bin arasında. Şu kuzu Evet. Bu ne kadar?
O bin lira.
bin lira kuzu. İyi. Bunların özellikleri ne? Sarbaşların özelliği ne?
Bunların özelliği sütlü.
Sütlü. Bol sütlü.
üç kilo süt veriyor.
Yok canım.
Tabii canım.
Koyun o kadar süt verir mi?
Verir tabii, bunlar helliktir. Bunu bilen biri.
Bunu niye kırmızıya boyadınız siz? Kınalı yaptınız siz bunu.
He?
Niye kınalı yaptınız diye değişik renkler yapmadınız?
Böyle renk daha güzel dayı.
Yani güzel. E, hayırlı pazarlar dilerim bakalım. Ben şeyiniz bol olsun. Pazarınız bol olsun.
İyi yayınlar.
Sağ ol. Sayın izleyiciler, bugün yağmurdan dolayı biraz işler kırık.
Aleykümselam.
Yok mu? Patron.
Patron dedi mi?
Patron yok mu patron?
Çay ocağında.
Çay ocağında. İyi. Güzel. Pek mal getirmemişsiniz bugün.
Getirdi getirdi de sattık.
Sattınız. İyi. Hayırlı olsun.
Çay, çay ocağı var orada o.
Selamünaleyküm. Hayırlı pazarlar. Cevap gelmedi. Herkes bazıları satmış. Bugün de böyle sayın izleyiciler. Yağmurdan dolayı pazar biraz kırık. Satan satmış ama gene. Burada koyun ağırlıklı. Koyunlar keçilere göre daha fiyatlara daha uygun. <clears throat> Hayırlı pazarlar ağalar. Şu keçinin cinsi ne?
Hangisi dayı?
Maltız değil mi şu kırmızı?
Maltız, Maltız dayı.
Oğlağı var mı bunun?
Oğlan yok amca, o kısır.
Kısır. Yapma be, iyi keçiymiş ama. Şu sahnem kırması mı bu?
O da Maltız.
Anladım. Şu beyaz sahnem.
O sene.
Anladım. Fiyatlar ne arada bunların?
Fiyatlar bin iki yüz ile bin altı yüz arası değişiyor.
Koyunlar cinsi ne? Pırık mı? Onlar ne arasında değişiyor?
Onlar da bin dört yüz ile bin sekiz yüz arası değişiyor. Etine göre.
İyi, hayırlı pazarlar.
Bu da senin mi genci olan?
O da bizim amca, o da bizim.
He güzel. Şu kuzucuğa bak ya. Bu mor koyun mu?
Kara koyun.
Kara koyun.
Evet.
Kara koyun etli olur, kavurması tatlı olur.
Aynen öyle.
Bu da kuzusu.
Evet, evet, o da kuzusu.
Buna ne diyorsunuz?
Hangisine?
Kara koyun.
O iki bin iki yüz lira.
Evet, baya bayağı etli galiba. Oğlayla beraber değil mi?
Tabii kuzusuyla beraber. Erkek kuzusu var.
Erkek kuzusu var diyorsun. Bugün pazar nasıl?
Pazar iyi, çok şükür.
İyi de yağmurdan dolayı gelen az diyorsun.
Yağmurda çok sattım ben.
Yağmurda çok sattım. Bereket, hem iki tane bereket yaptın yani ha.
Allah rahmeti verdi yani.
İyi iyi, güzel güzel. Hayırlı olsun, bereketli olsun. Sayın izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Pazar gününden çekimlerimiz sona erdi. İyi günler.